Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden Brawl Stars. Arkadaşlar biliyorsunuz ki son güncellemeden sonra yeni bir karakter daha oyuna eklendi. Adı Ziggy. Bu arkadaş bakalım gizemli bir karakter ve alan kontrolü ne sahip diyelim. Ne demiş burada? Ziggy gösterilerinde elektriği kullanma konusunda uzman, müthiş, dramatik ve bir sihirbazdır. Egosu biraz yüksektir. Ama olacak o kadar, yıldırım kontrol edebiliyor sonuçta. Unutma ki yaptığı şey sihirli numarası değil, illüzyon. Bakalım şimdi arkadaşlar. Biz de karakterimizi aldık. Ziggy'nin kendisi burada ve şimdilik karakterimizi yükseltmekle başlayalım. Bakalım kaçıncı, on birinci seviyeye kadar yükseltmeye çalışacağız. Umarım altın ve güç puanımız bunun için yeterli olur. Alan savunma yapıyor kendisi. Bakalım hep birlikte görelim. Biz de zaten e, daha önceki videomuzda da göstermiştik. Acaba bakalım buraya değer mi değmez mi? Umarım aksesuarlar içinde altınımız yeter. Hangi aksesuar alsak bakalım. Ziggy'nin en yakındaki düşman beş saniye boyunca her saniye yıldırım saldırısı yapar. Bu saldırılar cephane harcamaz. Bekleme süresi on üç saniye. İyi bir aksesuara benziyor. Bir sonraki yıldırım saldırısı Ziggy'yi aynı konuma ışınlar. Bekleme süresi on üç saniye. Bu tıpkı şeye benziyor sanki. Fink'e, Finks'e benziyor yani. Ama ben şu birinci daha iyi gibime geldi. Olmazsa diğerini de açabiliriz. Ziggy'nin en yakındaki düşman beş saniye boyunca her saniye yıldırım saldırı yapar. Tamam. Ama kaç hasar vereceğini yazmamış. Tamam, biz bu ilkini alalım arkadaşlar. Ee, en yakındaki düşmana beş saniye boyunca yıldırım saldırısı yapsın. Ziggy'nin süperinden hasar gören savaşçılar bir saniye boyunca yavaşlar demiş. Evet, yavaşlama güzel bir etki. Hemen ikinciye bakalım. Yaldı, yıldırım <laughs> yaldırım nereden çıktı? Yıldırım saldırısı yapmak için sonraki temel saldırısının hasarını yüzde on sekiz arttırır. Bence burada da biz yine birinciyi seçelim. Ziggy'nin süperinden hasar gören savaşçılar bir saniye. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle yavaşlatmayı kullanalım. Bu yıldız gücünü de aldık. Sanırım hiperi yok. Hemen buradan da e, yani saldırıyı, atak ve yani hasar ve kalkanı seçelim. Böylece arkadaşlar Ziggy'mizle artık kupa kasmaya da başlayabiliriz. Evet, kendisini bir deneyelim, bir test edelim. Öncelikle belli olmaz, belki arkadaşlarla da bir bakarız. Bu arada arkadaşlar ücretsiz de Ziggy'ye sahip olabilirsiniz. Biz bu arada dünya şöhreti ikiye ulaştık. Bakalım Ziggy ile ücretsiz de alabilirsiniz. Buradan bakayım üç, altı, dokuz, on iki, on dört tane e, Ziggy kutusu açaraktan ücretsiz olarak Ziggy'yi de alabilirsiniz. Eğer isterseniz dükkan seçeneğinden de buraya tıklayarak buradaki şey, e, Ziggy kutularını da açarak Ziggy'yi çıkartabilirsiniz arkadaşlar. E, biz direkt satın almayı e, tercih ettik. Burada Ziggy'nin e, üç tane kostümü de var. Şimşek Ziggy, Kara Büyücü Ziggy ve Büyücü Ziggy olmak üzere. Bakalım, ben kostüme çok özen vermiyorum. Benim için öncelik arkadaşlar. E, yani ne bileyim ya, öncelik kupa e, ve tüm karakterleri açmak. Ya, ama bu sizin fikrinize göre değişebilir tabii ki de. Ben şimdi hemen şuradan e, hesaplaya, hesaplaşmaya girmek istiyorum. E, ve arkadaşlar bildiğiniz gibi her gün e, akşamları canlı yayınımız var saat dörtten sonra. E, ve buradaki neyse ben şimdi şuradan bir iki arkadaşımı yanıma çağırmak istiyorum. Şu an rahatsız etmedeyim ki bakalım kim var kendileri acaba, ama ya da dur bir dakika. Ben önce bir botlarla arkadaşlar oynamak istiyorum. Bir de karakteri yani test etmek istiyorum. Daha sonra çağırırım onları da. Evet, bir bakalım şimdi. Üçlü hesaplaşmaya girelim. Kendisini bir görelim bakalım, test edelim. Karakterimiz neler yapıyor. Botları bir keselim arkadaşlar. Evet, güzel bir yani ben genellikle hesaplaşma oynuyorum. Kendi yani bu sevdiğimde güzel bir harita. Duruma göre bir bakalım arkadaşlar. Kendisi şu şekilde atak, biraz geç atak yapıyor sanki. Neyse. Ama engellere takılmak falan yok yani. Gayet hoşuma gitti. Kendisi alan kontrolü sağladığı için hemen şurada aksesuarda bir denemek istiyorum. Umarım başarabilirim. Tutturmak lazım. Evet, bak vurmaya devam ediyor arkadaşlar. Bunlar bot olduğu için birazcık sıkıntılı ama dur bakayım şöyle çalı, yani çalıları falan kontrol etmesi bakalım. Bir de şeyi kontrol etmiyorum, etmek istiyorum acaba. Burada otoyla nasıl oynanır Ziggy ile? Ee, bu da önemli yani. Mesela şu şekilde çalıları kontrol edemeyeceğiz. Bakalım otoyla bir oynayalım. Evet, oto hemen şöyle ulti, oto biraz sıkıntı arkadaşlar bunda. Neyse. Ya şu şekilde kullanmak istiyorum bakalım. Neyse ben öldüm. Gösteremeyeceğim size. Onu bir şey yapalım. Botlara da öldüm ya. <laughs> Karaktere şimdi denemek istiyorum. Heyecanlıyım ama keşke ölmeden deneyebilseydim. Ama ultisini görmek istedim de göremedim. Neyse o biraz benim için kötü oldu. Otoyla oynanmıyor sanırım bu. Otoda oynamayın arkadaşlar. Oto pişmanlıktır. Neyse botları aldık bu şekilde. Bir defa öldüm. <laughs> Ölmeseydim daha iyi olacaktı. Neyse böyleymiş kısmet. Ee, bir bakalım şimdi tekrar oyna diyelim. Evet, sonraki maça da bağlanalım artık. Yeter artık. Bizi beş saniye bekletiyor patates amcamız. Evet, tekrardan Evet, sonraki maça da bağlandık. Bakalım bizi neler bekliyor. Botlarla oynayalım bakalım. Bugün e, bin kupaya kasmak istiyorum. Hem de diyorum ama bilmiyorum. Belki daha sonra da kasabilirim. Ama elimden geldiği kadar bunu hızlı kasmak istiyorum. Biliyorsunuz ki yeni gelen karakterler birazcık arkadaşlar e, şey yapıyor yani. Fixleniyor. O yüzden bunu erken bir hemen aksesuarı bir daha denemek istiyorum. Şöyle ikisine birlikte vurayım. Bakın arkadaşlar, aksesuarı bastığınızda aksesuar çok etkili bence. İnanılmaz derecede etkili. Ama biraz geç vuruyor sanki e, skill'leri. O biraz sıkıntılı sanırım. Yani adamın nereye gideceğini önceden tahmin etmek lazım. Ama akse-, bakın vuramıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama şuradan hayır, yanlış yerlere vuruyor sanırım. Ama güzel yıldırım atıyor. Buna yıldırım lordu ZIGGY de diyebiliriz. Bakın adamın nereye gideceğini tahmin etmemiz gerekiyor. Bakın boşluğa ateş ediyor. O biraz sıkıntı. Ya evet, bizi burada Colt öldürmez inşallah. Evet, otoda oynanıyor. İyi, güzel. Neyse, aksesuarını çok sevdim. Bunu söylemek istiyorum. Bakın aksesuara bastığınızda her yere yıldırım atıyor arkadaşlar. Yani bu gerçekten tehlikeli bir şey bence. Yani kaçamıyorsunuz hiçbir şekilde. Böyle yani zıbır bir karaktere benziyor kendisi. Böyle gıcık bir tiplemesi var. Yine ultiyi deneyemedik arkadaşlar. Neyse, sağlık olsun. Evet, şimdi tekrar dört sıfır oynamışız. Ama kendisi yani benim hoşuma gitti. Güzel bir karakter. Tercih edilebilir. Zaten alan kontrolü için. Neyse, üçü de tekrar oyna demiş. Botlarımızın. Bot arkadaşlarımız. <laughs> Şimdi tekrardan bağlanıyoruz. Bakalım ne geldi. Diyelim ki hiçbir şey gelmemiş. Evet, şimdi şuradan botlara karşı oynadığımız için pek de şey yok da. Ama aksesuar denemek için iyidir. Mesela aksesuarı bastım. Adam kaçamıyor bizden. Evet, şöyle vuramıyoruz. Barley bizi yani, e, hacamat edecek arkadaşlar. Yani bilmiyorum, yeni karakter ama yani biraz değişik. Yani adamın evet, şimdi ama şu ultisini artık bir denemek istiyorum. Evet, ultiyi denerken ama ulti ben ölünce yine devam ediyor arkadaşlar. Bakın yıldırım vurmaya devam ediyor. Ee, ben ne zaman ulti kullansam ölüyorum ama yani botlara karşı bile. Neyse, artık herhalde zamanla elimiz alışır. Şimdi elim soğuk diyeyim karaktere. Hani biraz da meraklı bir şekilde oynamaya çalıştığım için, hani, e, karakteri çözmeye çalıştığım için. Şimdi ben şuraya rastgele arkadaşlar ulti atmak istiyorum.
Evet, bu şekilde düştü. Bakın yıldırım vuraraktan gidiyor yani. Güzel bir ultisi var. Bayağı güçlü olduğunu düşünüyorum. Neyse, oynamaya devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tekrar oyna demiş botlarımız bize. Botlarla <laughs> oynamaya devam edelim. Ee, ama bir dakika, birazdan şeyde de denemek istiyorum. Ee, savaş topunda da denemek istiyorum. Sadece üçlü hesaplaşma yapmayacağım. Bir bakalım yeni karakterimize elimiz alışsın. Akşama da yine kupa kasmaya devam ederiz. Şöyle bir tur sağa solu yoklamak istiyorum. Bot kardeşlerimiz buradadır büyük ihtimal. Ee, yani enerji küpü kesme konusunda birazcık yavaş mı desem. Şuradan bir Dynamike geliyor. Bot Dynamike'ımız. Tamamdır. Onu bo- Aa, bot, bot kardeşimiz onu öldürememiş. Biz öldürelim. Hayır, tamam, neyse. Tamam, bütün yıldırımlarımızı attık botlara. Arkadaşlar buradan da şeye geçiyorum. Şimdi şunu bir basmak istiyorum. Hala yıldırım atıyor. Bakın aksesuardan düştü adam. Tamamdır. Bu da bu şekilde bitti. Ama ultisi biraz geç doluyor sanki. Neyse, ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Hemen şeye geçelim. Evet, şuradan da ne oldu? Destansı. Ne geldi? Güç puanı. Lazımdı zaten. Hemen arkadaşlar bir tık daha tıklıyorum. Evet, mücevher geldi. Hemen buradan ne deneyelim? Hemen savaş topuna geçelim. Knockout'u da denemek istiyorum. Bir bakalım arkadaşlar duruma göre. Bakalım savaş topunda neler yapacağız. Bir görelim. Arkadaşlar bu arada her gün e, akşamları dörtte YouTube'da canlı yayınım var. Kaptan YouTube kanalımda beni takip edebilirsiniz. Ama aksesuar e, savaş topunda çok iyi olacak gibime geliyor. Evet, bunlar bot olduğu için e, biraz şey ama neyse. Kankalarım gol attı zaten, bot kankalarım. O da güzel. Evet, şuradan bir vuralım. Ama aksesuar çok hoşuma gitti. İnanılmaz güzel değil mi arkadaşlar? Bakın vuruyorsunuz, yıldırım atmaya devam ediyor ama tutturması birazcık sıkıntılı. Bot kankalarım yine gollerini attılar. E, bizi de bizi değil. Neyse. Ama arkadaşlar bilmiyorum ya. Trunk'tan sonra e, şey çok hoşuma gitti. Mina. E, buna da sanırım alışınca bu da hoşuma gideceğine inanıyorum. Kendisi mızır bir karakter. Yani gerçekten e, ne bileyim yani şakacı, biraz daha böyle ciddi bir karaktere benziyor. Bu yeni gelen karakterlerden sadece hoşuma gitmeyen Trunk'tı. Yani Trunk'ı da zaten bin kupaya kasmadım. Pek sevmedim. Ben hemen aksesuarı şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar sanırım bizi öldürecek. Tamam, kıl payı kaçtım. Aksesuar kendi başına e, dağınık yerlere şey atıyor zaten.
Hemen ben şuradan kalenin etrafını desteklemek istiyorum bot arkadaşlarımı. Ama bunlar pek de bot değil gibi. Neyse tamam, bir kişiyi düşürdük. Şuraya anlamsız bir şekilde ben hemen aksesuarı basıyorum. Aksesuar çok rahatsız edici arkadaşlar, farkında mısınız? Tamam mı? Seri bir şekilde basım. Arkadaşlar ultisi inanılmaz derecede yani temizleyerek gidiyor. Top nerede? Topu kimse almadı mı? <laughs> Lan top nerede? Topu neden kimse almadı? Tamam. Neyse topu alırız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufak tefek ya ben karakteri keşfetmeye çalışıyorum. Tamam mı? Neyse bir dakika, golü ben atacağım. Golü ben atacağım kanka. Biraz bencil davranmak istiyorum. Neyse golümüzü attık arkadaşlar. Yani gerçekten savaş topunda ultisi inanılmaz derecede iş yapıyor. Ee, bunu da ön, a, yani anlamış olduk. Bak konuşamadım. Hayır gel. Neyse Jorde baba gol atmak istiyor sanırım. Jorde topu getirsene oğlum, ne yapıyorsun sen? Neyse şunları biraz daha öldürelim arkadaşlar. Zaten amaç e, denemek. Tamam mı? Zaten botlara karşı oynadığımız için. Ya şurada Larry ve Lowry'nin şeyi var. Hemen ben aksesuarı basayım. Abi öldürmeyin beni ya. Öldürmeyin abi. Abi bizimkiler dalga geçiyor ya. Bizim botlar bile dalga geçiyor ama bunlar bot değil herhalde ya. Neyse bir bakalım. Neyse birazcık e, ultim gelsin. Ben şuradan aksesuarı bastım böyle kafadan. Tamam arkadaşlar ultiye bakar mısınız ya? Yıkım yaratıyor resmen var ya. Kasırga gibi gidiyor yani. Ya şuradan ben artık yeter bu kadarı. Ee, golümü atıp çıkmak istiyorum. Şu gold. Ay gold diyorum ya, <laughs> gold. Tamam konuşamadım da kusura bakmayın. Şimdi evet yıldız oyuncu yine Mina olmuş. Arkadaşlar Mina gerçekten iyi bir karakter. Neyse arkadaşlar elinize sağlık. Ben hemen şimdi şuradan e, Knockout'u denemek istiyorum. Bütün serilerde yani bütün modlarda görmek istiyorum. Aslında birazcık fazla oynadık hesaplaşmada. Savaş topuna baktık. E, hokeyde nasıl olur bilmiyorum. Neyse çok önemli değil o. E, şöyle yapalım. Knockout'a geçelim arkadaşlar. E, bizim yani canlı yayına gelen arkadaşlarımın da yani büyük bir knockout e, heyecanı var ama bilmiyorum artık. Ben pek sevmiyorum knockout'u ama yine de kullanmak istiyorum. Bakalım knockout'ta oynarsak gidecek mi bu modda, gitmeyecek mi görmek istiyorum. E, ama karakterin yani ne bileyim e, engellere takılmaması, yani düşünsenize arkadaşlar. Normalde mermi e, sıkarken bakın şöyle bir şey oluyor ama bu karakter biraz yavaş vuruyor. Zaten aksesuarına bayıldım. Ya düşünsenize. Neyse ben öldüm. Ya ben neden bu kadar çabuk ölüyorum, videoya bakacağım diye. Neyse bu turu kazandık. Ee, bot olduklarını sanmıyorum. Şimdikiler bot mu değil mi bilmiyorum ama. Neyse bunu bir görelim. Tekrardan şuradan bir tane vuralım diyeceğim de.
Arkadaşlar biraz geç ateş ediyor bu ya. Vallahi geç ateş ediyor ama ultisi dediğim gibi dayanılmaz derecede. Yani gerçekten dayanılmaz arkadaşlar. Yürüyen bir ulti ve alanı çok geniş. Neyse bir tur daha knockout oynamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bir tur daha knockout oynamak istiyorum. Bakalım bizi çıldırtacaklar mı, delirtecekler mi, ne yapacaklar bir görmek istiyorum yine. Neyse sonraki lobiye de bağlandık. Diyelim, başlayalım. Ne var bizde? Pearl ve sevmediğim karakter <laughs> Trunk var. <laughs> Trump mıdır, Trunk mıdır, nedir? Neyse. Bakalım arkadaşlar, karşıda Bull var. Ya biraz geç vuruyor sanki ya. Adam yani çok basit kurtulabilir yani. Bunlar bot olduğu halde böyleyse hemen bir aksesuar basmak istiyorum. Aksesuar bakalım arkadaşı temizleyecek mi? Bakın arkadaşlar farklı yerlere yıldırım atıyor. Ya vurması birazcık sıkıntıymış ya. Neyse ben o Shelly'e vurabilirdim ama ölebilirim ben burada. Tamam neyse onu aldık. Yani arkadaşlar bunlar bot olduğu halde böyle. Tamam ben tekrardan aksesuarı bastım ama arkadaş çalının içinde olduğu için. Tamamdır. Şuradan indirelim. Ultisi zaten güzel. Sanırım knockout'ta bu bayağı bir iş yapar arkadaşlar. Yani doldurması e, hem uzun sürüyor ultisini hem de ben şu an şöyle kafadan aksesuar basacağım hemen. Şu Bull'u indirirsek tamam indirdik. E şuradan onu da indir. Hayır ya ben nereye attım? Biraz saçma oldu. Kusura bakmayın. Şimdi şuradan abi yok ya. Çok geç doluyor. Ya baksanıza bunun bot olmadığını düşünün. Yani gerçek oynayan bir karakteri bununla çok zor vurursunuz arkadaşlar. Bakın. Neyse tamamdır, bunu aldık. Ama gerçekten vurması sıkıntı. Çünkü e, yani küçük bir yuvarlağın içinde e, yani karakterin hareket etmesiyle birlikte e, saldırılardan uzaklaşabilir. Yani gerçekten bilmiyorum ama ben birazcık sevdim. Henüz elim alışmadığı için belki sevmemiş <laughs> olabilirim ama umarım siz daha çok seversiniz. Arkadaşlar dediğim gibi e, eğer ki bize katılmak istiyorsanız her gün dörtte canlı yayınlarımız var. Buyurun gelin. Brawl Pass Plus isteyen arkadaşlar da kanalımdaki tüm videolara beğeni ve yorum atan kişiye Brawl Pass Plus veriyorum. Ve yine söylemek istediğim gibi Kaptan YouTube kanalını desteklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Herkese iyi oyunlar diyorum. Sağlıcakla kalın.